Evet, programımıza şimdi yepyeni bir tiyatronun haberiyle devam ediyoruz efendim. Kadıköy Bahariye'de Akla Kara Tiyatro açıldı. Biz de tiyatroyu sizler için gezdik.
Uzun yıllar büyük sinema salonlarında kendine yer bulamayan küçük bütçeli yerli yapımlara ve Avrupa filmlerine ev sahipliği yapan Broadway sineması son birkaç yıldır film gösterimlerinin yanı sıra tiyatro oyunları içinde perdelerini açıyordu. İşletmeden kaynaklanan sıkıntılar artınca salonun kapanması gündeme geldi. İşte tam bu sırada iki tiyatro aşığı Savaş Özdural ve Kerem Kobanbay mekana yeni bir kimlik kazandırdı ve Akla Kara Tiyatro doğdu.
Aptal kadın beni onca yoldan e, yanına çağırıp sonra...
Yanımızdaki abilerimiz, ablalarımız, dönem arkadaşlarımız, konservatuvardan sınıf arkadaşlarımız artık bir tiyatro kurmanın vakti geldi diye e, düşündük hep birlikte. Ve e, kendi tiyatromuzu yapmaya karar verdik. İlk başta bir depo arayışı içine girdik. Orada işte kendi tiyatro salonumuzu yapacağız. Kafamızda projeler var. Fakat daha sonra çok tesadüfi bir şekilde e, çocukluğumuzun geçtiği Bahariye'de eski Broadway sinemasının kiralık olduğunu öğrendik ve e, tadilata başladık. Savaş'la ben yirmi yedi yıldır arkadaşız. Liseden beri sınıf arkadaşıyız ve birbirimizin zıtlıklarından çok güzel sonuçlara ulaştık hep. Dolayısıyla hep kendimizi akla kara gibi gördük ve e, hep sonucunda doğru bir griyi bulduk.
Düzelteyim de sen gelip e, kahveleri yap.
Hayır, ben burada kalıyorum.
E, sen ne yapıyorsun?
Sinemayken biri büyük, biri küçük iki salonda hizmet veren ve yaklaşık iki yüz altmış koltuk kapasitesine sahip olan mekan, tiyatro serüveniyle birlikte uzunca bir dönem tadilat geçirmiş.
El arabasının salonunda ne?
Devlet ve şehir tiyatrolarının yanı sıra özel tiyatrolar da yoğun oyun programı ile yeni sezona girmeye hazırlanıyor şu günlerde. Salon sayısının az olması kimi zaman oyunların daha prova döneminden başlayarak çeşitli zorlukları aşmasını gerektiriyor.
Merhaba Linda.
Ah merhaba.
Hoşça kal Linda.
Farklı türlerde oyun arayışı içine girdik. Çünkü bir repertuar tiyatrosu olmak istiyoruz. Herhangi bir isimle anılmak istemiyoruz. Komedi tiyatrosu, işte çok ağır sanatsal bir kumpanya gibi anılmak istemiyoruz. Her tür seyirciye e, hitap edecek e, çeşitli türlerde oyunlar arayışı içine girdik. Bunlardan ilki e, Ray Cooney'nin Tom, Dick and Harry adlı e, Türkiye'de ilk defa oynanan bir oyunu.
Bayan Potter nerede? Şu sefil Bayan Potter nerede?
Ben de diğer iki oyunumuzdan bahsedeyim. Ee, bir tanesi Salı günleri sekiz buçukta oynayacağımız Sihirbaz. Ee, Balkan şampiyonlukları da olan Özgür Özdural yazdı, yönetti ve oynuyor. Ee, Harry Lafontaine adlı bir Fransız illüzyonistin hayatını anlatar, anlatırken dünyadaki değişimlerden bahsediyoruz. Ee, ve e, sihirbazlık gösterilerinden örnekler sunuyoruz. Özgür'ün yanında dört beş kişilik de profesyonel bir illüzyonist grubu var sahnede. Belki dünyada ilk kez gerçekleştirilecek bir gösteri, drama ile sihirin çok iç içe geçtiği, çok enteresan, keyifli bir yetmiş dakika sunacağız. Bir diğeri de pazartesi akşamları organize edeceğimiz stand-up geceleri. Amatör gençlerle sahneye çıkıp bir şeyler anlatabildiğine inanan herkesle bu sahnede buluşacağız. Ve her pazartesi akşamı yedi ya da sekiz arkadaşımız burada onar dakikalık stand-up gösterileri sunacaklar.
Kahve.
Yenilenmiş altyapısıyla Tiyatro Ak'la Kara bu anlamda Kadıköy'e yeni bir soluk kazandıracak nitelikte.
Ah, bir tane bile taksi bulamadım.
Efendim İstanbul İl Milli